Değerli izleyenler, ben Gülhan Şimşek. Tek Haber olarak Kırıkkale Üniversitesi'nin Engelsiz Yaşam Birimi'ndeyiz. Engelli öğrencilere sunulan hizmetler hakkında konuşmak üzere Fatıma Zeynep Hanım yanımda. Sizleri de daha fazla bekletmeden sorularıma başlamak istiyorum. Öncelik olarak Fatıma Zeynep Hanım, kendinizden bahseder misiniz?
Ben Doçent Doktor Fatıma Zeynep Belen, İslam İlimler Fakültesi'nde Dekan Yardımcısı ve Kırıkkale Üniversitesi Engelsiz Yaşam Birimi Koordinatörüyüm. Din psikolojisi alanında doçent olarak çalışmaktayım. İki yıldır da Engelsiz Yaşam Birimi Koordinatörü olarak görev yapıyorum.
Peki Engelsiz Yaşam Birimi nedir ve üniversitede hangi alanlarda hizmet vermektedir?
Engelsiz Yaşam Birimi, üniversitedeki özel gereksinimli öğrencilerimiz, akademik ve idari personelimiz ve kampüsle ilişkisi olan, kampüste bulunan bütün engelli özel gereksinimli bireylerimizin hayatlarını kolaylaştırmaya yönelik kurulmuş olan bir birim diyebiliriz özetle.
Peki e, Engelli Yaşam Birimi üniversite içinde engelli öğrenciler için sağladığı hizmetler nelerdir?
Engelsiz Yaşam Birimi olarak öğrencilerimizin eğitim, sosyal ve fiziksel erişebilirlik noktasında karşılaşmış olduğu engelleri ortadan kaldırmayı aslında sağlıyoruz. Bu anlamda hem eğitim anlamında hem sosyal anlamda hem de fiziksel erişebilirlikle ilgili üniversitede bir takım yaptığımız çalışmalar var. Bununla ilgili bayrak başvuruları ve nişan başvuruları var üniversitenin. Turuncu bayrak, mavi bayrak, yeşil bayrak ya da engelsiz nişan başvuruları. Bunlar neyi ifade ediyor? Eğer sunulmuş olan bazı kriterler, YÖK'ün sunmuş olduğu bazı kriterler karşılanırsa o alanda o birim bayrak almış oluyor. Mesela turuncu bayrak mekanda erişebilirlik için, mavi bayrak sosyokültürel alanda, yeşil bayrak eğitim alanındaki erişebilirliği sağlamak için olan kriterlerin sağlanmasını ifade etmekte. Bu anlamda öğrencilerimizin, akademik ve idari personelimizin erişebilirliğini sağlamak diyebiliriz.
Peki engelli öğrenciler karşılaştıkları zorluklarla ilgili destek almak için hangi yöntemleri kullanabilir?
Üniversitemizin rehberlik ve araştırma uygulama merkezi Durağım. Buradaki, burada yapılan, verilen bir takım psiko, psikolojik danışmanlık için oraya yönlendirebiliyoruz. Ya da fizik tedavi hastanesinde ya da tıp fakültesi hastanesinde Özellikle fiziksel engelliler için düzenlenmiş olan bazı alanlar var. Oralara yönlendirebiliyoruz. Eğer akademik olarak çözemedikleri bir problem, sıkıntı varsa birimlerle iletişime geçerek bizler onları halletmeye, kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Peki üniversite bünyesinde engelli öğrenciler için sosyal etkinlikler veya kulüpler düzenleniyor mu? Düzenleniyorsa bunlar nelerdir?
Kulüplerimizde engelli öğrencilerimiz, özel gereksinimli öğrencilerimiz de bulunmakta. Onlar beraber kulüp etkinliklerinde yer almakta. Bununla beraber özellikle önemli günlerde üç Aralık Dünya Engelliler Günü, Mayıs ayında Engelliler Haftası'nda ve diğer engellilerle ilgili önemli günlerde sosyokültürel etkinliklerimiz bütün fakülte, meslek yüksekokulları ve birimler bazında yapılmakta. Mesela üç Aralık Dünya Engelliler Günü en yakın.
Evet.
Orada pek çok etkinlik yaptık farkındalığı artırmak için.
Peki o etkinlikler nelerdir?
Paneller ya da sanat, Güzel Sanatlar Fakültesi mesela sanatla ilgili etkinlikler yapıyor. Her fakülte kendi alanıyla ilgili engellilik yönünde farkındalık çalışmalarını artırmak üzere kendi alanını içeren konularda etkinlikler yapıyor diyebiliriz.
Peki son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Engelli, özel gereksinimli insanlar, herkes engelli olmaya aday. Hayatının bir döneminde geçici de olsa sağlık sorunları nedeniyle, başka durumlar nedeniyle özel gereksinimli birey olma durumuna gelebilir. Onun için bu konuda farkındalığımızı artırmak ve engelleri kaldırmak, önce zihindeki engelleri, sonra erişebilirlik noktasındaki her alandaki engelleri kaldırmak diyebiliriz.
Evet Fatıma Zeynep Hanım, engelli öğrencilere sunulan hizmetler hakkında verdiğiniz bu değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenler, bu gibi röportajlar ile sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz.